Vodafone Sultanlar Ligi'nde 26. hafta maçları 19 ve 20 Mart 2025 tarihlerinde oynandı ve normal sezon tamamlanmış oldu. 26. hafta maçlarında alınan toplu sonuçlar şöyle: Türk Hava Yolları 3, Bahçelievler Belediye 0, Keçiören Belediye Sigorta Shop 2, Zeren Spor 3, Galatasaray Daikin 3, Kuzeyboru 1, Beşiktaş 2, Aras Kargo 3, Aydın Büyükşehir Belediye 0, Fenerbahçe Medicana 3, Nilüfer Belediye Spor Eker 3, Sarıyer Belediyesi 0, Eczacıbaşı Dynavit 0, Vakıfbank 3. Vodafone Sultanlar Ligi'nde 2024-2025 sezonunda 26 hafta sonunda normal sezon sona erdi. Buna göre Fenerbahçe Medicana 72 puanla birinci durumda. İkinci durumdaki Vakıfbank 65 puan topladı. Eczacıbaşı Dynavit 3. sırada ve onun da 65 puanı var. Galatasaray Daikin 4. sırada 59 puanda. 5. sırada ise Türk Hava Yolları var. 53 puan topladı. Zeren Spor 6. 43 puanla. 42 puanla Kuzeyboru 7. sırada. 27 puanla Aydın Büyükşehir Belediye 8. sırada. 26 puanla Bahçelievler Belediyesi 9. sırada. 10. sırada ise Beşiktaş var. Puanı 25. 11. sırada Aras Kargo 24 puanla. Nilüfer Belediye Spor Eker 12. sırada, puanı 20. 13. sırada Keçiören Belediye Sigorta Shop bulunuyor 16 puanda. 14. sırada Sarıyer Belediyesi var. O da bu sezon 9 puan topladı. Puan tablosunun son iki sırasında yer alan Keçiören Belediye Sigorta Shop ve Sarıyer Belediyesi Vodafone Sultanlar Ligi'ne veda eden takımlar oldu. 2025-2026 sezonunda KFC Ligi şampiyonu İlbank ve lig ikincisi Papara Göztepe Vodafone Sultanlar Ligi'nde mücadele etmeye hak kazandı. Vodafone Sultanlar Ligi'nde normal sezonun bitmesinin ardından ilk 4 takım ve takip eden 4 takım arasında oynanacak olan dörtlü finallerin tarihleri belli oldu. Öncelikle ligi 5, 6, 7 ve 8. bitiren takımların maçları oynanacak. Playoff 5-8 etabı 23-28 Mart 2025 tarihleri arasında oynanacak. Seride 2 maç kazanan takım 5-6.lık maçları, kaybeden takımlar 7-8.lik maçları oynayacak. Vodafone Sultanlar Ligi 1-4 playoff'larda Fenerbahçe Medicana Galatasaray Daikin'le eşleşti. Vakıfbank ise Eczacıbaşı Dynavit ile ilk maçlarına çıkacak. Karşılaşmalar 9-14 Nisan 2025 tarihleri arasında oynanacak. Seride 2 maç kazanan finale yükselecek.